Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. Saat şu anda 7'yi çeyrek geçiyor. Ben de babamla birlikte okula gidiyorum. Eğer beni önceden beri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur ki zaten. <laughs> Sabah derslerime babamla gidiyorum. Çünkü babamın iş yeriyle benim okulum çok yakın. Ayazağa'ya gidiyorum şu an. Sabah 8.30 dersim var. 11.30'da o bitecek. 2.30'da da başka bir dersim var. Bu şekilde okulumun ilk gününü sizi de yanına götürüyorum. 19 Eylül bugün. Uzun zamandan beri ben de İTÜ'ye gitmiyordum bu arada. Erasmus'a gittiğim için 8 aydır İTÜ'de ders almıyorum. O yüzden benim için de heyecanlı bir gün. Çok heyecanlı mıyım diyemem. Yani bu çalışma temposuna çok hazır hissetmiyorum ama başlayınca da devamı geliyor zaten. Sizle okulda konuşuruz diyorum. Bir de böyle bir mont giydim çünkü hava bugün bayağı da soğuk yani. Saat şu anda 17 derece falan. Tüm günde maksimum 22 dereceye çıkıyormuş. O yüzden bir tık ama içinde askılı var. Bir de yanıma <laughs> sweatshirt aldım, ne olur ne olmaz yani, bilmiyorum. Üşümek istemiyorum hiç. Sizle okulda görüşürüz. Öptüm hepinizi.
Öptük öptük. Hepimizi.
Buramda da sivilce çıktı.
Her zamanki gibi.
Aslında son 2 haftadır cildim çok güzeldi.
Evet.
Gerçekten çok güzeldi.
Bir şey demiyorum, güzel.
Dün çıktı daha, dün yani, bilmiyorum.
Heyecan, heyecan. Sen heyecan yok diyorsun ama heyecan.
Ben şimdi geldim, İnşaat Fakültesindeyim. Dersim 8.30'da. MED'e uğramadan direkt buraya geldim çünkü saat 8'e 10 geçiyor. Kahvaltı etmediğim için ufak bir sandviç yemek istiyorum ama burada da benim ilk defa bir dersim olacak. Hiç bilmiyorum burada nerede acaba. Bakacağım şimdi.
Çok kötü. Şu an aradayız. Saat 10'da tekrar başlayacak, 5 dakika kaldı. Böyle bekliyoruz şu an. Derste pek çekemiyorum çünkü kameram ses çıkartıyor. O yüzden yapacak bir şey yok ama sınıfımız böyle. Benim dersim bitti 11:20 geçe. Dersten tam çıktım. Kimle karşılaştım? Ahmet Sedat Hayta.
Yine gözlüğümü şöyle çıkarayım. Merhaba.
Selamlar. Bayağı oldu videolarımda olma.
Bayağıdır burada görünmüyordum ben tabii. Bir kere gördüm gerçi.
Evet. Yok be. Daha gözüktün.
Doğru mu? Ha, doğru. Doğru mu?
Doğru mu?
Ders gidiyordum.
<laughs> Ders bayağı uzundu bu arada. İlk dersim, dönemin ilk dersi ama böyle sonuna kadar işledi hoca.
Bu kadar uzun. Mola da vermedi zaten.
Bir kere verdi aynen.
Bir tane verdi.
Ondan sonra dersten çıktık. MED'e geldik. Şu an oturuyoruz. Biraz arayı kapatıyoruz. Çünkü bayağı oldu görüşmeyeli.
Öyle
Saat 2.30'da tekrar dersim var. Sizlere konuşurum tekrar. Biraz acıktım. Kalan sandviçimi yiyeceğim. MED çok kalabalık. Okulun ilk günü yine. Pek özlememişim MED'in bu kalabalıklığını, ne yalan söyleyeyim. Hiç hoşlanmıyorum bu kalabalıktan. Şuraya bakın. Hello. Hello. Hello.
Düğünü var.
Ya yalana bak. Ciddi mesai başladı. Senin kamerayla artık bütün okulu kaydı.
Ya bir de büyütüyor, büyütüyor. Dibimden çekiyor ya. Bak bir tane latte alabilir miyim? Sıcak. Sana biraz. Çok sıkıcı oluyor bu video şu an.
Evet arkadaşlar, Eda YouTuber olmayı unuttuğu için artık biz olacağız. Fatih gel biraz futbol muhabbeti yapalım. Dün Fenerbahçe 5 attığı için bugün acayip mutluyuz.
Evet, ben de çok mutluyum. Fenerbahçe 5 attığı için spora geldim.
Eğer Fenerbahçe 5 atamasaydı
Hayatımız
çok mutsuz olacaktık.
Ya ne yapıyorsun ya?
Aptal. Gidecek sandım, benim yerime koyuyor bir de ya.
Ama güzel de öyle ya.
Aynen. Ama kolumu ne kadar daha böyle tutarım, biraz daha sıkılacağım yani.
Aa! Ya da daha doğal olsun. Konuşun.
Şimdi Jorge Jesus'un oynattığı dörtlü sistemde kanat bekleri biri çıkınca ara ortaya geliyor biliyorsun.
Ama çok da ortada durmadı.
Evet.
Sürekli önüne basmaya gitti abi.
Dörtlü oynayınca gidiyor.
Dörtlü oynayınca iki stoper yaptı.
Çok iyi oluyor.
Ya yeter ya.
Üçlü oynayınca iki stoper.
Merve Şengül.
Ferrari ile görüşüyormuş. Onu gördün mü?
Neden bu kadar garip duruyorum? Bunun ayarında bir şey mi olmuş? Çok bronz duruyoruz.
Evet, şuradan gelen ışıktan kaynaklı galiba.
Evet dostlarım, saat şu an 2:30. Zeynep de şükürler olsun geldi. <laughs> 2:30 dersine 2'yi çeyrek geçe geldi.
Bu sabah erken geleceğim dedim. 8.30 dersine gelmeyi unuttum.
Beni yalnız bıraktı. <laughs> Beni yalnız bıraktı derste ama neyse şimdi geldi. Ve şu an dersimiz var. Derse giriyoruz. 5 dakika kaldı. Sizle tekrar konuşuruz diyorum. Şimdi araya çıktık 10 dakika. Daha sonra...
Eda'nın yaptığı şeyi dinleyin. Derste konuşuyorduk şimdi. Ben buna dedim ki acaba kaç tane vize var? Bir mi iki mi? O dedi ki sorsan hocaya. Ben dedim ki soramam çünkü syllabus'a yazdı ve ben syllabus'u okumadım. Sonra Eda ben sorarım deyip havalı havalı elini kaldırdı. Hocam kaç vize var dedi. Sonra hoca da böyle yaptı Eda parmakla gösterip. Shame on you, syllabus'u okumamışsın. Sonra Eda şey falan diyor. Hayır işte ben görmedim, link bana gelmedi. Ben kayıtlı değilim derse falan.
Hayır, onu ikincide söyledim. Ondan sonra dedim ki bir vize varmış. Vize ne zaman dedim. Çok ses var ya burada.
Evet, şimdi dersten çıktık. Ne? Fatih ile Kenan da dersten çıktı. Güzel bir dersti değil mi?
Bayağı güzeldi. Ben keyif aldım. Bayağı da not tuttum.
Evet. Bayağı tuttum.
Ve tam ben not tutuyordum.
Ve ben hiçbir şey not tutamadım.
Kimse tutmuyordu. Hoca dedi ki bunlar önemli terimler.
Evet.
Sınavda kullan. Tam sınavda ben yazdım direkt. Neyse ki yazdım, ben çok iyi.
Ben de yazdım. Arkadaşlar saat şu anda 6:20 geçiyor. Beni de babam aldı. Bugün sabah beni bıraktığı gibi şimdi kendisi aldı.
Merhaba dostlarım.
Gördüğünüz üzere oldukça yoğun bir gündü. Siz de benimle birlikte geldiniz. Baba ya.
Bunu unuttum ya. Şuradan al. Kapat onu, yeniden al.
Evet. Ay. <laughs> Ya dikkat et. Şimdi ya baba bir sıcak da bastı zaten.
Onu koy, tamam mı? <laughs> Açın klimayı.
Şimdi bu yakaya gidiyoruz çünkü çok açız. Babam da ben de bayağı açız. Ben zaten sabah yediğim sandviçleyim hala. O yüzden yemek yemek.
Evet, ben de sabahleyin bir tane dereotlu poğaçayla duruyorum.
O yüzden yemek yiyeceğiz. Ondan sonra da eve gideceğiz zaten. Evet, vlog burada bitmiyor. Sizi de yanımda getiriyorum zaten.
Trafik zaten aynen. Gene kalabalık.
Trafik. Bolca trafik var. Daha köprüye giremedik hala. Bu arada yanaklarım niye bu kadar kırmızı derseniz yani çok solgun gözüktüm. O yüzden rujumla allık yaptım da biraz fazla abartmışım. O yüzden böyle duruyor şu an.
Al yanaklım servi boylum.
<laughs> Doğal al yanak değil.
Beni çekiyor musun?
Gidiyoruz. Evet.
Fanlarım beni istiyor çünkü. Sen gerçi burayı sessiz alırsın hemen şimdi. Bak.
Evet dostlar, saat şu anda 11. Benim canım böyle bir maske yapmak istedim. Maske yaptım. Bunu iki video öncesinde falan göstermiştim. Şu Be Beauty'nin bir maskesi. Multivitaminli leke karşıtı maske. Yeşil kil ile gözenekleri temizler. Cilde peeling etkisi yapar ve aydınlatıcı bir etkisi var. Niye böyle konuştum bilmiyorum. Neyse. Bayağı güzel. Bunu çok seviyorum. O yüzden bakabilirsiniz bence. Bir de dudaklarıma da bu Carmex'in nemlendiricisini sürüyorum.
Baya güzel. Çok güzel nemlendiriyor ama tadı çok kötü. Hani gerçekten çok kötü, bilmiyorum. Bendeki de bir de böyle vişneli olan, ona rağmen tadı çok kötü. Ama şu anlamda güzel çünkü ne zaman bir nemlendirici sürsem hep o nemlendirici yiyorum en sonunda. Bunun tadı çok kötü olduğu için hep dudağımda kalıyor ve dudağım emiyor en sonunda. O yüzden o konuda mantıklı. Böyle. Pestilim çıkmış. Çok yoruldum gerçekten. Dün de çok geç yatmıştım. 1-1.30 civarında ve 6.30'da falan uyandım. O yüzden uzun ve yorucu bir gündü. Şimdi ne yapacağım? Journaling yaparım birazcık. Ondan sonra da bir şeyler izleyip yatarım diye düşünüyorum. Yarınki dersim 11.30'da ve Allah'tan online'mış ve tek dersim var yarın. O yüzden okula gitmek zorunda değilmişim. Çok mutlu oldum bunun için. Mişa da yatağında takılıyor. Çok mutlu. Gördüğünüz gibi. Kendi kendine dönüyor falan. Evet dostlarım, eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben artık yatıyorum. Saat 1 oldu. Çok uykum var gerçekten. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizlerle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi çok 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 seviyorum. Hoşça kalın.